İddia ediyorum bu tarayıcıya hayran kalacaksın dostum. Çünkü bu videoda sana Arc Browser'dan, yani benim düzenli olarak kullandığım harika bir tarayıcıdan bahsedeceğim. Gerçekten tasarımcı olarak ve içerik üreticisi olarak, sosyal medya içerik üreten biri olarak benim işime çok yarayan, az RAM yiyen, çok hızlı, çok güzel bir arayüzü olan harika bir tarayıcıdan bahsedeceğim. İşine çok yarayacak. Kanalıma abone olduğunu düşünüyorum şu an. Haydi videoya geçelim. Arkadaşlar tarayıcımızın ismi Arc Browser. Zaten şu an görüyorsunuz. Burada logosu, sitesi de çok basit ve minimal, çok güzel bir sitesi var. Buradan arkadaşlar try it for yourself diyerek e-mailinizi vesaire girip bilgilerinizi girip kayıt oluyorsunuz. Sonra size bir mail yolluyorlar. Bu maile geliyor. Lakin kabul edilmeme olasılığınız var daha doğrusu arkadaşlar. Ben aşağı link vereceğim. Sadece beş kişi katılabiliyor buna. beş kişilik izin verdiler çünkü. O linki artık kim kaparsa kapan kazanır derler ya. Kim kaparsa arkadaşlar tarayıcıyı kullanabilecek. Lakin şunu belirtmem gerekiyor. Bu tarayıcı şu anlık sadece macOS'lar için var. Yani MacBook'lar için, işte iPad'ler için, iPhone'lar için var. Haberiniz olsun. Windows için daha çıkmadı. Lakin yakında çıkacak. Bunu da söyleyeyim. O zaman tarayıcıyı hemen size anlatmaya başlayayım. Hemen bir Google yazdık şuraya. Hemen bir Google'a giriş yapayım. Öncelikle arkadaşlar çok basit bir arayüzü var. Şu sol kısmı şu an görüyorsunuz. Burada YouTube ikonum var. Mesela ben tıkladım, YouTube hesabıma giriyor. Buradan işte Medium. Hemen dergi okuyorum. İşte buradan Gmail'imi kontrol ediyorum gibi. Buraya bunları ekleyebiliyorsunuz. Nasıl ekleyebiliyoruz? Bakın tutup sürükledim. Gördünüz mü arkadaşlar? Hemen buraya geldi. Sonra buna sağ tıklayıp Change icon diyerek isterseniz emoji ekleyin, isterseniz ikon ekleyebiliyorsunuz. Bu konuda da çok özgürsünüz. Tarayıcı gerçekten çok iyi. O kadar iyi ki Google Chrome'da bunların hiçbirisi yok. Ne yok hocam? Sağ tıkladım bu kısma. Bakın burada tema diyor. Temaya tıkladıktan sonra hazır mısınız arkadaşlar? İstediğiniz rengi atayabiliyorsunuz. İsterseniz kırmızı olsun. Buradan opa- şeyini ayarlıyorsunuz. Opasitesini, yani opaklığını ayarlıyorsunuz gördüğünüz gibi. İsterseniz bu renk, isterseniz bu renk, işte opaklığını ayarlayabiliyorsunuz. Transparantlığını ayarlayabiliyorsunuz daha doğrusu. Bir sürü renk seçeneği var. Hangisini kullanmak istiyorsan kullan dostum. Dilediğin gibi kullanabiliyorsun zaten. Tarayıcı gerçekten çok kişiselleştirilebilir bir tarayıcı. İstersen burada gece modunu, istersen gündüz modunu zaten şu an gördün. Ben geceyi tercih ediyorum. Bunları kullanabiliyorsun. Gerçekten inanılmaz güzel bir tarayıcı. Sonra çalışma alanınızı düzenlemek adına sağ tıkladım. Bir new folder dedim. Ben buraya dedim ki örnek veriyorum. Tasarım dedim. Şöyle yazamadım. Tasarım dedim. Buraya tasarımla alakalı siteleri koyabilirim. Mesela Google örnek veriyorum. İçine attım. Bakın burada gözüküyor. Mesela ben buna hep bastığım zaman bu içinde Google olacak. Sallıyorum. Tasarım sitelerini derliyoruz ya. Buraya tek tek doldurabiliriz. Benim burada var birkaç tane site zaten görüyorsunuz. Onları kullanabiliyorsunuz. Yani inanılmaz çalışma alanınızı düzenleyecek harika bir tarayıcı arkadaşlar. Normal arayüzü bu şekilde bu arada. Haberiniz olsun. Tekrardan Google'a giriş yapalım şöyle. Hemen girişimi yaptım. Şöyle güzel bir yanı var bunun arkadaşlar. Mesela buradan bunu tekrardan bu tarafa atıyorum. Hazır mısınız? Google burada. Bunu tutup yanına sürükleyebiliyorsunuz. Yani çift tarayıcı, çift ekran, çift ekran olarak e, kullanabiliyorsunuz. Konuşamadım, özür dilerim. Çift ekran olarak kullanabiliyorsunuz. İnanılmaz güzel.
Bir yandan bunu kullanırken bir yandan buraya da işte istediğinizi yazıp kullanabilirsiniz arkadaşlar. İnanılmaz özgürsünüz bu yönden. Gerçekten çok güzel bir tarayıcı. Bakın burada da zaten ikili bir şekilde gözüküyor. Adamlar bunu bile yapmış. Sonra arkadaşlar peki hocam işte Google Chrome'u en çok neyini kullanıyorduk biz? Extension yani eklentilerini kullanıyorduk. Bu da Google Chrome'un altyapısını kullandığı için evet eklentiler kullanabiliyorsunuz. Bu sağ kısma geldim arkadaşlar. Bakın çıktı. Şurada eklentiler var. Tıkladıktan sonra benim eklediğim birkaç eklenti var. Add Extension kısmına girdim. Buradan istediğiniz Chrome web mağazasından istediğiniz eklentiyi kullanabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Onun dışında burada da gene mesela şöyle çift ekran var. Mesela bakın tıkladım, sallıyorum, medium açtı bakın. Şöyle güzel bir yanı var. Bunu gene kapatalım şöyle. Alt taraftan açabiliyorsunuz. Bakın çok önemli. Hangi tarayıcı bunu yapıyor? Alt taraftan açtım. Gördünüz mü arkadaşlar? Hem alttan kontrol ediyorum hem üstten kontrol ediyorum. İnanılmaz bir tarayıcı. Yani çalışma alanımı çok düzenleyen bir tarayıcı. Benim işimi inanılmaz hızlandırıyor. Gerçekten çok güzel. Sonra arkadaşlar tıklıyorsunuz, kapata bastınız, tekrardan ana sayfaya dönüyorsunuz. Tarayıcı inanılmaz. Zaten çok hızlı arkadaşlar. Haberiniz olsun. A R C Browser bu şekilde. Umarım anlatabilmişimdir. Dediğim gibi klasörler açabiliyorsunuz. Buradan yeni profil bile açabiliyorsunuz. İstediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Dediğim gibi hızlı, basit bir arayüzü var ve kişiselleştirebileceğiniz harika bir tarayıcı. Onun dışında arkadaşlar buradan şu artı işaretine tıkladığım zaman yeni not oluşturabiliyorum. Yeni böyle easel denilen bir şey var. Mesela buraya tıkladım, hemen bir başlık yazdım. Şöyle başlık yazdım, aşağı iniyorum iniyorum yazılar yazıyorum mesela. Böyle bir alanı var. Buradan mesela örnek veriyorum, gene şöyle bir yazı yazdınız buraya kare içerisinde, işte Ahmet yazdınız, Fatma yazdınız, sallıyorum. Ayşe yazdınız mesela, örnek veriyorum. Bunları yapabiliyorsunuz. Buradan circle oluşturabiliyorsunuz. Rengini atayabiliyorsunuz. Kareler oluşturabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi böyle çok güzel bir alanı var. Buraya çizimler yapabiliyorsunuz. Görüyorsunuz. İnanılmaz iyi. Mesela şöyle bir şeyler yaptınız, bir şeyler çizdiniz vesaire. Bu alanda da özgürsünüz. Onun dışında gene artıya basarak new note diyorsunuz ve buraya istediğiniz bir notu yazıyorsunuz. Örnek veriyorum. Tasarım dedim. Buraya geldim. Fikirler yazıyorsunuz. İşte X sitesini incele dedim mesela. Bu şekilde notlar da alabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Ayrıca bu notların buradan büyüklüğünü, küçüklüğünü, işte italik mi olsun, nasıl olduğunu, nasıl olsun bunu ayarlayabiliyorsunuz. Başlık şeklinde yazabiliyorsunuz. Tarayıcı kısacası inanılmaz iyi. İsterseniz bu şekilde çizimler yapın, işte kareler, yuvarlaklar oluşturun. İsterseniz bu şekilde notlar alın. Bu yönden de harika bir tarayıcı.
Evet, bana çok sorduğunuz bir soruyu da bu videoda yanıtlamış olduk arkadaşlar. Tarayıcımı iyice öğrendiniz. Gerçekten güzel bir tarayıcı. Dediğim gibi şu anlık Windows'ta yok. Windows'a gelecek. Çünkü öyle bir haber yayınladılar. Windows'a gelecek. Şu anlık yok. Yani Windows, Windows kullanıcıları üzülmesine gerek yok. Yakında gelecek. Daha fazlası için beni takipte kalmayı ve profilimden e-kitabıma göz atmayı unutma dostum. Görüşürüz. Kendine iyi bak.